Bakın öncelikle burada bir hücremi seçiyorum. Ekle diyorum. Pivot tablo dedikten sonra pivot tablomu ekliyorum. Bakın buradan ürün adımı satırlara ve satış adedimi de değerlere atıyorum. Müşteriyi de bakın müşteri bilgilerini de filtrelere ekliyorum gördüğünüz gibi. Burada benim müşterilerim olacak şekilde gözüküyor. Şimdi bunu kapatalım. Bakın hangi üründen ne kadar satış yapmışız buradan görebiliyoruz. Kaç adet satış yaptığımızı görebiliyoruz. Bakın pivot tablo analizi sekmesine geldikten sonra pivot tablonun altındaki üçgene tıklıyorum ve seçeneklerin yanındaki üçgene tıkladıktan sonra bakın rapor filtresi sayfalarını göster diye bir seçeneğim var. Buna tıklıyorum ve müşteri kısmını, filtrelerdeki müşteri kısmını gösteriyor bana. Tamam dedikten sonra bakın her bir müşterime ait satış verilerimizi bana burada tek tıkla gördüğünüz gibi göstermiş oluyor.